Sayın Divan, kurullarımız, misafirlerimiz, meslek mensuplarımız. Genel olarak hep genel kurullarda listeleri konuşuyoruz. Liste yarışları oluyor. Bu son zamanda gördüğümüz gerçekten en boş bir genel kurul. Bu çok daha sakin geçti hepimiz açısından. Birçoğumuz da yoruluyoruz bazı şeylerden. Ama aslında burada önünde birçok misafirimiz var. Hepsini çok uzun yıllardır tanıyorum. Ve uzun yıllardır Enver abi de kendileriyle beraber bu mesleğe hizmet ediyorlar. İçimizde yeni başlayan arkadaşlarımız var. Bizler varız, daha orta jenerasyon. Fakat herkese şunu sormak istiyorum. Öncelikle misafirlerimiz de büyüklerimiz oldukları için siz de başkanım. Biz bu meslek mensuplarının özellikle haksız rekabet konularını, mevzuatla ilgili problemleri, biz bunları yıllardır konuşuyoruz. Sürekli var yani, hiç bitmedi bu konu. Sanki böyle giderse de hiç bitmeyecek gibi gözüküyor. Yani eski oda başkanlarım burada, güncel oda başkanlarım burada, mesleğin kuruluşundan bu zamana. Bence önce bunu tartışmamız gerekiyor. Şimdi diyeceksiniz ki burası genel kurul ama evet genel kurul. Genel kurul aslında bizim oda gruplarımızda, WhatsApp gruplarında bir sürü yazışmalar oluyor. Birçoğuna yazayım, yazmayayım, yazayım, yazmayayım, hadi gündem yaratmayayım diye birçok kere geride kalıyorum. Ama bazen yani yanlış anlamayın, önce çuvaldızı kendimize batıralım. Yani öyle seviye düşüyor ki, seviye öyle bir düşüyor ki aşağıya, yani o yazılanları görmek bile istemiyorum. Şimdi hepimiz bir haksız rekabetten, en baş konumuz, bakın bugün en baş konumuz haksız rekabet ve listelerdeki fiyatlarımızdır. Neden herkes şikayetçi? Her yıl yayınlanan Maliye Bakanlığı tarafından belirlenen bizim ücretlerimizin yayınlandığı, örneğin en bazısı hatırlamıyorum şimdi, belki de 175 mi 180 lira bir işletme defteri işçisiz artı KDV ya da 155 mi ne kadar da hatırlamıyorum. Bize efendim? Evet, 200 lira değil. Şimdi herkes bundan şikayetçi. Evet doğru. Bunu yine söylüyorum, üstüne basa söylüyorum. Bunu biz yıllardır konuşuyoruz. Ne değişti hayatta? Hani neden değişmiyor? Değişmemesinin sebebi bir, meslek mensubu mu? İki, bizim odalar ve TÜRMOB nezdinde Maliye Bakanlığı'nda etkisiz kalmamız mı? Tabii bunu şöyle algılanmasın lütfen. Hani TÜRMOB çalışmıyor, odalar çalışmıyor diye söylemiyorum. Ama hani bir siyasi otorite var. Siyasi otorite TÜRMOB'u eskisi gibi dikkate almıyor mu? Onun söylediklerine bakmıyor mu? Bunu konuşmak gerekiyor öncelikle. Ya da artık bir strateji mi değiştirmek gerekiyor? Yani biz bundan sonra 4 genel kurul sonra da yine bunu konuşacak mıyız? Ya da oda gruplarında hala haksız rekabet mi konuşacağız? Ne yapacağız biz? Bitmeyecek ki.
Öncelikle meslek mensubu, ben öncelikle kendimden başlamam gerekiyor. Ben ne yapıyorum? Ben yaptığım hizmet karşılığı almam gereken ücreti hak ettiğimi düşünüyor muyum öncelikle? Biz bunu anlamamız gerekiyor önce arkadaşlar. Yani bunu sakın yanlış anlamayın, bunu ders dilinde söylemiyorum. Kimseye ders vermek gibi bir lüksüm yok burada. Büyüklerim var. Benden daha fazla mesleği yapan arkadaşlarım var. Ama önce bunu konuşmamız gerekiyor. Herkese bir haksız rekabet sorunu, herkese bir problem. O onun müşterisine gitmiş, bu onun müşterisine gelmiş. Özel indirgemeden söylüyorum, yani genel olarak konuşuyorum. Bence önce bunları konuşmak gerekiyor. Eğer bunları biz kendi içimizde halledemezsek hep şikayetimiz şey, odalar bir şey yapmıyor, TÜRMOB bir şey yapmıyor. Ya oda ne yapsın, TÜRMOB ne yapsın? Ben adamı düşten aldıktan sonra oda başka ne yapabilir? Ne yapacağız? Biz şey mi yapacağız? Yani hepimizin meslek mensuplarının, makbuzlarının kaç para olduğuna mı bakacağız yani? E-Birlik ilk çıktığında Kırklareli Odası'na gelmiştik. Yücel Başkan da oradaydı, Yahya Başkan da oradaydı. İlk açıklama, ilk tanıtımını orada yapmışlardı. Ben de oradaydım. Orada Yahya Başkan konuşurken el kaldırdım, dedim başkanım bir şey soracağım. Orada anlattılar aynen bugün bizim yaptığımız gibi. Şu kadar sigortalı gidecek işte, şu şubesi var mı yok mu, dış ticaret işlemi var mı yok mu gibi gibi bir sürü kriter. Ya dedim başkanım güzel, çok güzel sistem, sorun yok. İyi dedim, bunu dedim biz meslek mensubu birini tiklemezse dedim fiyat aşağı geliyor. Durdu bana dedi ki Barış dedi sen dedi işin hep şey tarafına bakıyorsun. Hani bir olumsuz tarafına. Ama dedim hayır yani şimdi kötü niyetli bir adam oraya kanalize olabilecek vaziyette. Şimdi bugün baktığımızda herkesin bir şikayeti, evet yeri geldiğinde o tikleri tiklemeden o meslek mensubunun aldığı ücretin düşük çıkması. Bunu herkes yaşıyor, hepimiz yaşıyoruz. Dolayısıyla aslında özünde önce kendimize bakmamız gerekiyor. Oda gruplarında, oda WhatsApp'larında zaman zaman yapılan konuşmalar, ben alırım, sen almazsın, öyle atarım, böyle atarım. Bunlar çok seviyesiz şeyler. Yani ve bu konuda şimdi örneğin son zamanda duyduğumuza göre vergi daireleri işte mali müşavirlerin belgeleriyle ilgili bir miktar işte getirin bakalım ne kadar kestiniz. Sadece sormak istiyorum. Ben de başkan yardımcılığı yaptım bu arada. Ben de yönetim kurulunda bulundum. Yani o zaman da bazı konuları konuştuk. Başkasının bizi denetlemesine ihtiyacımız olmamamız gerekiyor. Önce kendimizi denetlememiz gerekiyor. Önce biz yapmamalıyız. Ve akabinde bizim yaptığımızı bunu oda olarak bir denetim mekanizması yaratılabilir mi? Çünkü bugün baktığınız zaman mühendislerle, mimarlarda onlar bir proje verirlerken öyle ya da böyle o kadar makbuzu kesip onun arkasına koyup da içeri vermek zorunda kalıyorlar. Ve dolayısıyla istediği kadar düşük ücret alsın hiçbir şey fark etmiyor. O makbuzu kesiyor, o var gibi o aradaki vergiyi, KDV'sini, stopajı neyse ödüyor, iş bitiyor. Dolayısıyla en büyük konu, yıllardır konuştuğumuz konu haksız rekabet ama hala çözemedik. Ve bugün baktığımız zaman Ülkü Sönmez, çok severim kendisini. Bir gün dernek genel kurulu için Keşan'a geldiğinde böyle kürsüye çıktı, böyle baktı. Arkada bazı meslek mensuplarını gördü şöyle, yani arkaya işaret etmiyorum. Arkadaşlar dedi, Önce dedi hepimiz yüksek ücret almak zorundayız ki yeni işe başlayan, yeni mesleğe gelen arkadaşlarımız tarife üzerinden defter tutabilsinler diye. O yüzden sizden istirham dedi. Sizler 15 yıllık, 20 yıllık, 25 yıllık meslek mensupları sizler tarifenin daha üzerine çalışmalısınız ki yeni gelen arkadaşlarımız, yeni bir başlayan arkadaşlarımız onlar liste fiyatları altına düşmeden yaşayabilme fırsatı yakalamalılar. Evet doğru söylüyor. Bugün 20 yıllık bir mali müşavir, çok uzatmayacağım. 20 yıl, 25 yıllık bir mali müşavir liste fiyatından bir defter tutuyorum dediği anda yeni işe başlayan bir arkadaşımın liste fiyatından defter tutmak gibi lüksü olamaz. Bu gerçeği konuşalım. Yani nasıl bizde şimdi orada tecrübeli bir adam var, bir müşteri geliyor. O diyor ki 200 lira. O arkadaşım nasıl 200 lira tutacak? Onu tercih edecek dolayısıyla. Yani yine söylüyorum, iş bizden kaynaklanıyor. Lütfen herkes haksız rekabet nasıl oluyor diye öncelikle kendine baksın. İkinci bir konu. Özellikle son zamanda birçoğumuz bunu yaşıyordur. Yeni stajyer arkadaşlarımız çıkıyor. Arkadan da bir miktar, bayağı miktar geliyor arkadaşlarımız. Çünkü mesleğe ciddi bir istek var. Evet, meslek güzel bir meslek. Çok zor bir meslek. Çok çalışıyoruz, evet doğru. Ama mesleğimizi sevdiğimiz için bunu yapıyoruz. Sizler bu mesleği sevmeseniz bu kadar yorgunlukla hiç kimse bu mesleği yapmaz. Para için yapılacak meslek değil. Yani severek de yapılacak meslek. Tabii ki para kazanacağız. Hiçbir şey bedava olmuyor. Ama şimdi yeni stajyerler geliyor. Özellikle son zamanda bunu yeni gelecek, yönetimlere gelecek arkadaşlar ya da mevcut oda başkanlarıma, yeni seçilenlere, seçeceklere hepsine rica ediyorum. Bunları TÜRMOB nezdinde söyleyelim. Nedir? Bugün stajyer bir meslek mensubu çalıştırmak demek asgari ücret artı sigortası bugün baktığın zaman minimum 6-7 bin lira. Yıllık 72 bin TL eder. Hepimiz çalıştıralım. Hiçbirimizin mi arkadaşa ihtiyacı yok çalışacak? Var ama bugün baktığın zaman 72 bin TL'lik bir maliyet demek bunu cirosal bazda baktığınızda 150 bin TL'lik bir kazanç demektir. Yani bir stajyerin maliyetini çıkartabilmek için o büronun, o mali müşavir arkadaşın 150 bin TL ciro yapması lazım. Niye? 150 yapacak. Vergisini ödeyecek, ıvır zıvırını ödeyecek, 70 kalacak. Topladığı defterlerden ya topladı derken yani hizmet verdiği müşterilerinden o 70'te gidecek, stajyer arkadaşa verecek. Olabilir mi? Bu saatten sonra olmayacak gibi gözüküyor. Çünkü ayda 6 bin lira, 5 bin lira gibi rakamlar her büro için fazla olmaya başladı. Buradan TÜRMOB bu kadar bize binalar yapıyor, bu kadar imkan sağlıyor, odalar bir şey yapmaya çalışıyor. Bunlarla beraber madem bu mesleğe aynen Türkiye olan göç gibi bir göç akını var, Bizim bu stajyerlerimizi sübvanse etmemiz gerekiyor meslek mensubu adına. Dolayısıyla bunun için birçok konuda işbaşı eğitimler hariç yapabiliyoruz onları bazıları ama birçok konuda teşvikler var. Ama ortalama ya da diğer teşvikler haricinde başka bir şey yok bizimle ilgili. Şimdi Burak yönetim kurulu adayımız olarak bunları bahsedecekti ama uzatmasın diye bahsetmedi belki. Bugün baktığımızda stajyerleri TÜRMOB gerek ücret olarak gerekse teşvikten yararlanmayanlarda SGK olarak desteklese o arkadaşlar da birçok mali müşavir arkadaşımızın yanında, yeni başlayan arkadaşlarımızın yanında da görev alma şansını yakalayacaklar. Ama bu gidişle birçok büro artık stajyer meslek mensubu alamayacaktır. Hepimiz hesap yapmak zorundayız. Az önce konuşmacılar onu söylediler. Ülkenin nereye gittiğini bilemiyoruz. Ekonominin nereye gittiğini bilemiyoruz. Kestiremiyoruz da. Bu süreçte biz bunu şimdiden planlamazsak gelecek o arkadan gelen arkadaşlarla ilgili çok zor olacak. Böyle birkaç detay değinmek istedim sadece. Yine söylüyorum, rica ediyorum önce şu haksız rekabet konusunda lütfen hepimiz kendimize bakalım. Önce başkanım bir şey söylemeden önce. Ondan sonra karşı taraftan biz iyi olalım ki karşı taraftan da iyi olmasını bekleyelim. Artı özellikle yine söylüyorum, yeni seçilecek arkadaşların özellikle arkadan gelen stajyerlerle ilgili bu konuyu görüşmelerini rica ediyorum. 2, 3 son bir konu. Yeni açan arkadaşlarımızda da bu da görüşülebilecek bir şey. Özellikle yeni açan arkadaşlarımızın bence oda aidatlarının birkaç yıllık süreç zarfında alınmaması gerekiyor bence. Şimdi biz o mali müşavirin odasıyız. Biziz yani. Sırtını bir de bağımlarla ilgili de konular var. Doğru söylüyorsun. Yani bağımlarda da sanıyorum onların da aidat konusunda sıkıntıları oluyor zaman zaman. Dolayısıyla o arkadaşlar dayayacakları tek yer odası. Tek yer. Yani bu arkadaşlardan 3 yıl ya da 4 yıl neyse üye aidatı alınmadan olabilir bence. Ha evet farkındayız. Nispi aidatlar ortadan kalktı. Bence de olması gerekiyordu. Odaların yaşayabilmesi için maktu artı nispi aidat olması gerekiyor ya da böyle. Bu odanın mensubuyuz. Birçoğumuz şey diyoruzdur. Ya oda bana ne iş yapıyor? O da bizi birlikte sağlıyor. Bakın buradayız işte. O da burada. Severiz sevmeyiz. Biraz eksik biraz fazla. O da bizim bir arada kalmamızı sağlıyor. Nispi aidat olmalı. Şu anda haklısınız. Yönetim kurulu muhakkak eziyetini çekmiştir bu dönemde. Yok. Odayı döndüremem. Ben de yaptım. Yani ben hem saymanlık yaptım hem başkan yardımcılığı. Yeri geliyordu. TÜRMOB'tan gelecek parayı elimize açıyorduk. Hatta başından beri hep verdiğimiz kavga şuydu. Şimdi polemik için söylemiyorum. Sakın yanlış anlamayın. Artık bu konuları açtık. Oda binası. Hep diyorduk ki biz arkadaş bu kadar büyük bir oda binasına gerek yoktu. Bunu niye söyledik biliyor musun? Şunun için. Çünkü biz hep TÜRMOB'a borçluyuz. Odaların, sizler de biliyorsunuz, odaların TÜRMOB'tan alacakları oluyor. Bizim odalar olarak TÜRMOB'tan alacaklarımızı ne yapıyor TÜRMOB? Haklı olarak o da bizim gelirlerimizden, bize göndereceği paradan kesinti yaparak bize göndermeye başlıyor.
40 gelecekse 20 geliyor. Ha zaman zaman tabii ki gerek İstanbul Odası, büyük odalar, TÜRMOB odalara bize de başkanın yardımında bulunuyor. O ayrı mesele. Onu kenara koyduk. Ama sonuç şuraya geliyor. Odaların yaşaması için para ihtiyaç var. Bugün muhakkak yönetim kurulları aidatların toplanması konusunda sıkıntı yaşıyorlardır. Ya arkadaşlar, evet ekonomik zor, ekonomi zor, şu zor, bu zor ama artık odalar eskisi gibi bir statü değil. Gerçekten yok odaların parası yani. Döndüremezler. İki personel çalışıyoruz burada. Maaşları sigortalı çocukların işi. İşte Enver Başkan ne yaptı bu sene? Doğalgazı mı yaptı Enver Başkan? Gelen para. Şimdi doğalgazı yaptık, güzel. Acaba şimdi bir dahaki kışa yakabilecek miyiz? Şimdi başka bir problem. Çünkü niye? Gelir olmayınca haklı olarak yönetim ne yapsın? Yakamayacak tabii ki yani. Çocuklar gidecekler yukarıda, klimanın olduğu yere oturacaklar, açacaklar klimayı. Başkan ya da genel sekreter geldiğinde bir klima açacak, yapacak hiçbir şey yok. Yani şu var, taşa toprağa yatırmaktan ziyade odaları aktif hale ve çalışır hale getirmek gerekiyor. Onları paralandırmak gerekiyor. Bunun için de oda binasının yerinin, mesela Enver abi yıllardır söyler, oda binasını alacağım, alabildik mi ya? Alamayız. Şöyle bir gerçek var. Yani gerçekten uçtu gitti her şey. Bu saatten sonra devletten böyle bir mülkü almak belki parayla bile olmaz. TÜRMOB çıkarsa 20 milyon verse, 25 milyon verse bakalım verecek mi Maliye Bakanlığı o paraları? Bu bir süreç ve bu süreci bu saatten sonra yönetmek gerekiyor. Çünkü hepimizin TÜRMOB'a borcu var, tüm odaların TÜRMOB'a borcu var ve bu borçla beraber de bizden sonraki meslek mensupları borçla takviye ediyoruz ve borçla devrediyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Birkaç konuya değinmek istedim. Saygılar.
Barış kardeşimize teşekkür ediyoruz. Evet.